Selamlar. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi Salı günü. A dört Tech Bloody X beş Pro, e, oyuncu faresini sizlere göstermek istiyorum. Fareyi, e, üç dört gün önce aldım. Faremiz bu şekilde. Kalitesine, e, üç dört günlük kullanım süresince kalitesine ben, e, on üzerinden, e, sekiz puan veriyorum. Sağ ve sol tuşların elli milyon basış ömrü var. Sesini de duymak isterseniz şu şekilde. Diğer tuşun sesi de şu şekilde. Bu farenin yazılımı bulunmuyor. Dolayısıyla arkasındaki bu göstermiş olduğum tuşlardan, e, bazı özelleştirmeler yapılabiliyor. Rapor hızı iki bin hertz'e kadar solda. E, D P I yani C P I değerleri var. Gördüğünüz gibi epeyce yüksek. Sağ üstte. Load yazan yerde de solda, e, farenin kaldırma şeyi, e, hani şu kadar kaldırınca ne kadardan sonra, e, temasını kaybet-, kaybedeceğini ayarlayabiliyorsunuz. üç seçenek var. bir buçuk, iki sıfır, üç sıfır olarak ayarlanabiliyor. Ben iki sıfır ayarladım. Sensörü, e, bana iyi geldi. O yüzden satın aldım. Şu da kutusu. Şöyle kutusunda yazan özellikleri göstereyim. Pro otuz üç seksen dokuz sensör kullanıyor. PixArt. Burada arkasındaki tuşların neye yaradığı gösterilmiş.
Burada da sensörü yazıyor. Şimdi bahsetmek istediğim bir konu var. Bu farenin kablosu gördüğünüz gibi örgülü değil ve U S B ucu altın kaplama değil. Ee, tekrardan söyleyeyim söylememişsem, farenin genel kalitesine on üzerinden sekiz puan veriyorum. Gördüğünüz gibi Windows on uyumlu. Farenin herhangi bir yazılım kullanmadığını, yazılımı olmadığını söylemiştim. Ee, farenin iki yıl garantisi var. A dört Tech, e, Güney Kore malıydı yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, Güney Kore değil. Ee, şey neydi adı? Tayvan. Tayvan malı. Faremiz Tayvan malı. Evet, bu şekilde. R G B özelliği var. Şurasından, şurasından ve şu kısımdan, şu kısımdan, e, ışık yanıyor. Bu ışıkları, e, şu iki tuşa ve şunu döndürerek basılı tuttuğumuz takdirde, e, değiştirebiliyoruz ışıklarını. Dediğim gibi sensörü çok iyi. O yüzden bunu tercih ettim. E-spor için uygun bu, uygun bir fare. Ee, büyük elli olanlar için de uygun. Hani elim büyük değil ama parmaklarım uzun. YouTube'da baktığımda, e, bu fare için, e, herhangi bir Türkçe incelemeyle karşılaşmadım. O yüzden video yapmak istedim. Hep Rusça videolar var, tanıtım videoları bu fare ile ilgili. O yüzden Türkçe, e, Türkçe bir inceleme yapayım dedim. E, sizlere yardımcı olmak adına almaya, e, karar verebilirsiniz bir nebze de olsa yardımcı olmak istedim. Bu şekilde, e, henüz şimdi başka bir diyeceğim var mı hatırlayamıyorum.
Ee, sorularınızı yorumlar kısmında e, paylaşırsanız sevinirim. Bildim, bilgim kadarıyla sizinle e, cevaplarını paylaşacağım. Herkese iyi günler.